Değerli dinleyiciler, bugün sosyal medyada kendimizi nasıl geliştirebileceğimiz üzerine konuşmak istiyorum. Sosyal medya, hayatımızın ayrılmaz bir parçası haline geldi. Bu platformlar sadece iletişim kurmamıza değil, aynı zamanda kişisel ve profesyonel gelişimimize katkı sağlamamıza da olanak tanıyor. Peki sosyal medyayı daha verimli bir şekilde nasıl kullanabiliriz? İlk olarak hedef belirlemek önemlidir. Sosyal medya kullanırken ne amaçla kullandığımızı bilmek bizi daha hedef odaklı hale getirir. Örneğin, kendimizi geliştirmek için yeni bilgiler edinmek istiyorsak, bu amaca uygun hesapları takip etmeliyiz. Eğitim içerikleri sunan sayfalar, uzmanların paylaşımları ve ilham verici hikayeler, hedeflerimize ulaşmamıza yardımcı olabilir. İkinci olarak, doğru içerik tüketimine dikkat etmeliyiz. Sosyal medyada karşılaştığımız içerikler, düşünce yapımızı ve dünya görüşümüzü şekillendirebilir. Bu nedenle, eleştirel bir bakış açısıyla içeriklere yaklaşarak, kaliteli ve güvenilir kaynakları tercih etmeliyiz. Bilgi edinirken, farklı bakış açılarını dinlemek, zihin yapımızı genişletecek ve daha derinlemesine düşünmemizi sağlayacaktır. Üçüncü olarak, etkileşimde bulunmak çok önemlidir. Sosyal medya, sadece pasif bir içerik tüketimi değil, aynı zamanda etkileşimli bir platformdur. İlgi alanlarımızla ilgili topluluklara katılmak, fikir alışverişinde bulunmak ve tartışmalara katılmak, hem bilgi dağarcığımızı genişletir, hem de sosyal becerilerimizi geliştirir. Bu tür etkileşimler, aynı zamanda yeni bağlantılar kurmamıza ve farklı perspektifler kazanmamıza yardımcı olur. Dördüncü olarak, öğrenme fırsatlarını değerlendirmek gerekir. Birçok sosyal medya platformu, eğitim materyalleri ve kurslar sunmaktadır. Gibi platformlarda ilgi alanlarınıza yönelik dersler bulabilir ve yeni beceriler edinebilirsiniz. Ayrıca seminerlere katılmak, farklı konularda bilgi edinmek için mükemmel bir fırsattır. Son olarak, dijital detoks yapmayı unutmamalıyız. Sürekli sosyal medyada olmak zihnimizi yorgun düşürebilir. Belirli zaman dilimlerinde sosyal medyadan uzaklaşmak, kendimize odaklanmamıza ve gerçek hayattaki ilişkilerimizi güçlendirmemize yardımcı olur. Bu süre zarfında kitap okumak, doğada yürüyüş yapmak veya yeni hobiler edinmek gibi etkinliklerle kendimizi geliştirebiliriz. Sonuç olarak sosyal medya kendimizi geliştirmek için harika bir araç olabilir. Ancak bu potansiyeli en iyi şekilde kullanabilmek için hedeflerimizi belirlemeli, doğru içerik tüketimine dikkat etmeli, etkileşimde bulunmalı, öğrenme fırsatlarını değerlendirmeli ve zaman zaman dijital detoks yapmalıyız. Unutmayalım ki sosyal medya bizi daha iyi bir versiyonumuza dönüştürmek için bir araçtır. Bu aracı doğru bir şekilde kullanmak ise tamamen bizim elimizde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.